Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ne be? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey videosu çekeceğim yani. Kuzenimi falan göstereceğim öyle. Bugün şeye geldik. Babaannemlere geldik arkadaşlar. Şimdi size kuzenimi göstereyim. Ömer Efe!
Sen dersine otur.
Bir dakika. Ömer Efe ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi, iyi.
Bak sen kendini izleyeceksin aslında. Uy fıstık. Çok tatlı arkadaşlar ya. Ay, ne yapıyor? Arkadaşlar çekişle vuruyor bize. Seni öpeceğim. Aa, gelin buraya.
Sakın.
Kaçıyor arkadaşlar. Allah kaçın kaçın kaçın. Kuzenimden kaçtığıma göre artık videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar ben az önce ders yaptım. Yani bir, bir saattir falan. Az sonra iki saat daha dersimiz olacak. Bugün en kötü günümüz. <laughs> Bakın Ömer Efe'yi size gizlice göstereyim mi? Gösteriyorum bakın. Şimdi Ömer Efe'nin yanına gidelim. Arkadaşlar geldik.
Çok sıcak vallahi.
Ömer Efe, Ömer Efe.
Aa! Bir şey denesene abi.
Ay kaçın. Ay Allah bize çekişle vuruyor arkadaşlar. Allah bana vuracak. Ay.
Aa! Aa!
Arkadaşlar bir daha yakalayacağım. Gel buraya, gel buraya. Çocuk ket, çocuk ket. Allah bana vuruyor. Ya sakın. Aa, aa. Çok canım acıdı. Arkadaşlar canımı acıtıyor gerçekten. Elinde çekiç var. Gel. Sakın.
Ya bir
Başladı bro. Ha, ça ça.
Dersin bitti mi oğlum?
Bitti. Az sonra, az sonra bir daha başlayacağım.
Bu ne bu? Cerrah sayfa bunlar.
O ne?
Bir başka
Anne.
Arkadaşlar şarj aletinin kafasıyla bize diye saldırıyor. Şarj aleti. Allah. Arkadaşlar kaçıyorum şimdi. Maalesef eline yine çekici aldı. Hemen kaçalım.
Baba.
Yine geliyor. Arkadaşlar her şeyi çekiçle vurmaya başladı. Ömer Efe. Allah geliyor arkadaşlar. Ay geliyor. Arkadaşlar onun arabası var. Şöyle bir arabası. Ay gitme lan. Ay. Şöyle arkadaşlar. Benimki gibi. Ay gitti. Geriye dön. Dön geriye. Ay.
<laughs> Bir şey, bir şey de bir şey. Bir şey de. Bir şey de bir şey. <laughs>
Hiç çıkmadan yukarı gitti.
Aa! Aa! Ali ne yapıyorsun orada?
Biraz dinleneceğim, merak etme.
Hemen onu durduruyorum. Sizle beraber durduracağım arkadaşlar. Canımı acıtıyor. Delirdiler arkadaşlar bunlar.
Merak etme.
Canım da acıyor.
Her şey yolunda inşallah.
Ay. Ha, tamam. Durdu. <laughs>
Yoksa bu vicdan azabından başka
Arkadaşlar Arkadaşlar videoma like atıp abone olma olun lütfen. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar videoma lütfen like atıp abone olur musunuz? Çünkü bu videoyu çekmek için babaanneme geldim. Yani o kadar sizin için emek harcıyorum. Dün de sizin için Esma teyzeme gitmiştim.
Yarın uzun uzun konuşuruz.
Lütfen. Arkadaşlar karantinada polislerden zor kaçıyoruz ha. Lütfen arkadaşlar. Tıklayacağınız bitti. Olay bitti. Lütfen arkadaşlar.
Biraz seviyorum şeylerden
Allah'ınızı bir seviyorsanız arkadaşlar.
Allah!
Arkadaşlar size yakında sihir videoları da öğretebilirim.
Efe, Efe, ona vur.
Oyun videoları da çekebiliriz. Canlı yayın yapabilirim. Bir... Aa!
Bana mı sana mı? Buzlar kraliçesi olsa.
Arkadaşlar bugün bir tane daha video çekme ihtimalimiz var. Şu an yani dersim başlayacak şimdi, o yüzden görüşürüz demem gerekiyor. Az sonra bir daha şey açacağız. Bu arada aynaya bakıyordum. Sonra bir daha şey yapacağız. O yüzden bir daha video çekme ihtimalim var. Çünkü bugün üç tane dersim var. Bir tanesini şimdi yaptık. İkisini de üç ile iki ve üç yapacağız. Hadi görüşürüz.